İsa aleyhisselam ve Süluku. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın anlattığına göre İsa aleyhisselam çoğunlukla eski bir aba giyer ve ot yemeği yemekle geçinirdi. Hatta pek çok gün yemek yemediği olurdu. Yalnız bir defasında biraz ekmek olsa da yesem diye aklından geçirmekle o gün yapmış olduğu ibadetin zevkine erememiştir. Nakledildiğine göre ilmiyle amel etmeyen alimlere hitaben İsa aleyhisselam, "Ey din yolunda yaramaz alimler! Allah Teala'nın buyurduklarını yerine getirin ve bilmediğinizi biliyormuş gibi söylemeyin," dedi. Allah Teala buyuruyor ki, "Katımda salihlerin gönlü gibi sevimli gönül yoktur. Size zulmedeni affedin, size gelmeyene siz gidin, size iyilik etmeyene siz iyilik edin, size ödünç vermeyene siz ödünç verin." İsa aleyhisselam diyor ki, yaramaz bir alim, su ağzını tıkayan bir taş gibidir. Kendisi sudan içmediği gibi başkasının içmesine de engel olur. Yaramaz alim dışarıdan süslenmiş fakat içerisi çürümüş bir mezar gibidir. Nakledildiğine göre bir gün havarileri İsa aleyhisselama, "Su üzerinde yürüdüğün halde biz niçin yürüyemiyoruz?" diye sorarlar. İsa aleyhisselam, "Çünkü sizin altın, gümüş ve incileriniz var, gönüllerinizi onlara vermişsiniz. Bende bunların hiçbiri olmadığı gibi nazarımda bunlarla çakıl taşları birdir. Onun için ben su üzerinde yürürken siz yürüyemezsiniz. Siz günahtan korkmazsınız. Halbuki peygamberler küfürden korkar gibi günahtan korkarlar," demiştir. Yine İsa aleyhisselam, yaramaz bir alim, fahişe bir kadına benzer. Gizli zina eden kadın aşikare doğurup rezil olduğu gibi, ilmiyle amel etmeyen Allah katında rezil ve kepaze olurlar. Ey havariler! İmanınızın nurunu gidermeye sebep olan zenginlerin mallarının parlaklığına bakmayın, demiştir. Yine bir gün İsa aleyhisselama havarileri, "Ey İsa, yeryüzünde bir benzeriniz daha var mıdır?" diye sordular. O, "Evet, sözü zikir, sükûtu fikir ve bakışları ibret olan kimse benim gibidir," dedi. Yine İsa aleyhisselam, "Anlamayana hikmetten dem vurmak hikmete zulümdür. Anlayandan hikmeti esirgemek de anlamayana zulümdür," demiştir. Yine İsa aleyhisselam şöyle demiştir. İbadet ondur, dokuzu halvet, yalnız yaşamak, birisi de batıldan uzak durmaktır. Kimin gönlünde şehvet varsa o şehvet onun için bir fitnedir. Havariler, veliler kimlerdir diye sordular. Hazreti İsa, herkes dünyanın dış görünüşüne bakarken onun gerçek tarafını görenler, Allah'ı ve ölümü çok ananlar, dünyayı ve dünyalığı terk edenlerdir. Dünyaya tapmayın, aksi halde dünya sizi kendine köle eder. Dünyaya hevesle değil, ibretle bakın demiştir. Nakledildiğine göre bir ara İsa aleyhisselam insanlardan ayrılıp ibadet etmek üzere bir dağa çıkar. Dağda Allah'a ibadetle meşgul olan bir adam görür. İsa aleyhisselam bu adama, "Ne zamandan beri burada ibadet ediyorsun?" diye sorar.
Adam, seksen yıldır burada ibadetle meşgulüm. Tek isteğim Allah'ın sevgisidir der. İsa aleyhisselam ona dua eder ve oradan ayrılır. Bir süre sonra yolu yine oraya uğrar fakat oralarda adamı göremez. Bunun üzerine İsa aleyhisselam Allah'a, Allah'ım bu adam ne oldu diye sorar. Allah Teala, ey İsa, biz sevgimizi verdiğimiz kimseye bağ, bahçe ve her çeşit zevki vermişizdir. Artık onun başkasında gözü yoktur. Onu görmek istersen falan derede bulursun buyurur. İsa aleyhisselam o vadiye gider, adamı yüksek sesle üç defa çağırır fakat adamdan cevap gelmez. İsa aleyhisselam, Ya Rabbi, bu adam cevap vermiyor der. Allah Teala, ey İsa, eğer onu kılıç ile parça parça etsen yine beni bırakıp sana cevap vermez buyurur. Bunun üzerine İsa aleyhisselam ağlayarak, Allah'ım bana da sevginden bir zerre vermeni isterim der. Allah Teala, sen nerede, kemali muhabbet nerede, kemali muhabbet benim Habibimin gönlündedir buyurur. Bunun üzerine İsa aleyhisselam, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kemalini havarilerine müjdeledi ve Kur'an-ı Kerim'de haber verildiği gibi, benden sonra gelecek bir peygamberin müjdecisi olarak geldim ki o peygamberin ismi Ahmet'tir. Saf altmış bir altı dedi. İsa aleyhisselam devamla, ne mutlu o kimseye ki Kur'an-ı Kerim'i okuyup hükmüyle amel etmiştir. Ne yazık ki insanların çoğu ve birçok ileri gelenler din ilmini terk edip dünyayı benimsemişlerdir. Siz aldanmayın, bunların aksine olarak dünyayı terk edip dini benimseyin demiştir. Ey dünyaya aldananlar, siz de İsa aleyhisselama bakarak kendinize gelin. Nakledildiğine göre İsa aleyhisselam, dünyanın zevki ahiretin ateşidir demiştir. Yine İsa aleyhisselam bir gün yolda giderken bir adamın toprak üzerinde yatıp uyuduğunu görür ve "Ey adam, yatma kalk, Allah'a ibadet eyle" diye seslenir. Adam, "Ben ibadetimi yaptım da öyle yattım" der. İsa aleyhisselam, "Söyle bakalım nasıl ibadet ettin" diye sorar. Adam, "Dünyayı ehline terk ettim" der. İsa aleyhisselam, "Öyleyse yat, çünkü sen her çeşit ibadeti bir araya getirmişsin" der. Yine nakledildiğine göre İsa aleyhisselam, "Ey dünyaya tapanlar ve dünyalığı toplayanlar, size düşen bu dünyalık ile iyilik etmektir. Ama bundan daha iyisi dünyayı terk etmektir" der. Havariler, "Bize izin ver bir ev yapıp içinde Allah'a ibadet edelim" derler. Hazreti İsa, "Olur su üzerinde bir ev yapın" der. Onlar, "Su üzerinde bina durur mu" derler. Hazreti İsa, "Su üzerinde bina durmadığı gibi dünyalık üzerinde de ibadet olmaz" der.